Evet değerli dostlar, şu anda çalışmalarımız devam ediyor. Budamadır, gübrelemedir, bitki besin elementleridir derken asıl olması gereken işin ağaç baştan dikilirken gösterilmesi gereken hassasiyetler var. Şu anda onlara değinmek istiyoruz. Evet, görüyorsunuz fidanımızın çukuru açılmış. Şu anda alta bir miktar toprak destekleyeceğiz, vereceğiz. Özellikle fidanlarda şu görmüş olduğunuz yani bölümü geçmemesi gerekiyor. Kazmış olduğumuz çukur, yani ağaç çukurda kalmaması lazım. Altı yumuşak toprakla destekliyoruz. Açtıktan sonra bir kürek daha atalım, birkaç kürek. Evet, şu anda yatırımcımız burayı güzel bir hale getirmiş. Biz de nasıl yapılması gerektiği ile ilgili detaylı bilgilendiriyoruz. Evet, şimdi toprağımızı yumuşak bir şekilde oraya koyduk. Kesinlikle fidanımızın poşeti yırtılmalı, alınmalı ve görüyorsunuz toprağını dağıtmadan evet, altta çatal falan varsa onlar makasla budanmalı. Şu anda bunda yok. Bu şekliyle koyabiliriz. Evet, şimdi etrafını ta ki o bölgeye gelene kadar toprakla dolduralım. Etrafını dolduruyoruz ve etrafında da bir çanak oluşturacağız. Şu anda fidanımızın dikimini gerçekleştiriyoruz. Toprak görmüş olduğumuz gibi kesekli, yani bir işleme tabi tutulmadığı için kesekli hale gelmiş. Bunu çözmenin tek formülü arkadaşlar Leonardit menşeli hümik asittir. Onu doğru şekilde verdiğimizde topraktaki elementleri doğru şekilde çözecek, atıl kalan özellikle potasyumu çözecek ve toprağa kum gibi o kesekleri dağıldığını göreceksiniz. Evet, dikimimiz gerçekleşiyor. Şimdi şu aşamada doğal humus, organik gübremiz olan solucan gübresini dibe yine destekleme amaçlı etrafına döküyoruz. Evet. İyice dağıt onları. Şimdi organik değerlerini yükseltmek buradaki amacımız. Bunu verdikten sonra şeyi iyice bir etrafını şöyle çanak haline getireceğim. Heh. Tamam.
Evet. Fidan dikimimiz doğru bir şekilde gerçekleştirilmiş oldu. Şimdi organik gübresini verdik ve bu gübreyi doğru bir şekilde alabilmesi ve ekstradan da mikro elementlerin tamamlayabilmesi için fidanımıza takviye gerekiyor. Şu anda hümik asitimizi açalım. Hümik asit nasıl olmalı? Onu da ben size biraz bilgilendireyim. Üstadım bu işin karışımını yaparken kömür ocaklarında kömürden önceki safhaya biz leonardit diyoruz. Yani doğal humustur aslına bakılırsa. Ve içerisinde yüksek oranda organik madde. Allah'ın yeryüzüne verdiği harikulade bir nimettir bu. Yüksek oranda organik madde ve mineraller mevcut. Humik fulvik mevcut. Topraktan humiyi, yapraktan fulviyi alır. Fulvik mikron olarak çok küçüktür. Ağacın yaprak stomalarından girerek kökle yaprak arasında iletişimi sağlar. Humik asitin olabilmesi için o leonarditi alıyoruz, analize gönderiyoruz. İçerisindeki organik değerlere bakıyoruz. Yapmış olduğumuz çalışmada bizim elde ettiğimiz leonarditin %82 civarında organik madde değeri olduğunu gözlemledik ve bunu tesisimize getirip kırma makinelerinde kırarak toz haline getirip daha sonrasında tesisimizde işleyip, siz karışım yapabilirsiniz. İşleyip bunu hümik asit haline getiriyoruz ve içerisindeki kil oranını ölçüyoruz. Kil oranı %18'in altına düşene kadar bu ölçümler devam ediyor ve separatör makinalarından geçiyor. İçindeki partiküller ayıklanıyor ve dinlenme tankında 3 gün dinlendirildikten sonra yeniden içindeki partiküller tamamen ayıklanıp saf, homojen bir hümik asit ortaya çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi bunu toprağımıza suyla karıştırıp verdiğimizde toprakta var olan makro ve mikro elementleri doğru bir şekilde çözüp bitkinin alabilir, kökü tarafından alınabilir hale getiriyor ve bitki köklenmesini müthiş derecede güçlendiriyor. Bitkinin kökü güçlü olunca doğal olarak bu sürgüne ve gelişime yansıyor ve meyveye yansıyor. Arkadaşlar, doğru yapılan hiçbir şey insana zarar vermez. Yani doğru bakım yaptığınızda ağacınızdaki gelişimi, yani normalde 3 senece geleceği yeri 1 senede geldiğine şahit olacaksınız. Onun için yaptığınız her işi işin ehliyle yapmanızı tavsiye ediyor ve bu yaptığınız çalışmalardan da netice almanızı ve sonuca gitmenizi ümit ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Üretmek, üretmek, üretmek diyoruz. Üretenlere de, kardeşimize de teşekkür ediyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Vatana millete hayırlı olsun.
Evet.
Bir can daha kazandırdık ne güzel.
Bir can daha kazandırdık. Bir Fidanı daha toprakla buluşturduk. Ne mutlu bize. Allah'a emanet olun arkadaşlar.